Sayın konuklar, değerli meslektaşlarımız, dönem sonu işlemlerinin güncel inceleme konuları, müktezalar ve yargı kararları açısından vergisel boyutlu konulu seminerimize hepiniz hoş geldiniz. Seminerimizin akış programı hakkında bilgi vermek istiyorum. Saygı duruşu, İstiklal Marşı, Oda Başkanımızın açılış konuşması, konuşmacılarımızın sunumları, soru cevap bölümü, plaket töreni, seminer sonunda bültende yayınlanmak üzere toplu fotoğraf çekiminin ardından programımız sonlanacaktır. Şimdi sizleri Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin bekası için gencecik yaşlarında canlarını feda eden aziz şehitlerimiz ve gazilerimiz olmak üzere ebediyete intikal eden tüm meslektaşlarımız için saygı duruşu, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Buyurun. Teşekkür ediyoruz. Şimdi seminerimizin açılış konuşmasını yapmak üzere Oda Başkanımız Mehmet Okkalı Bey'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Saygıdeğer hocalarım, çok değerli meslektaşlarım, öncelikle 2014 yılının sizlere, ailenize, ülkemize barış, huzur, sağlık, mutluluk, bol ve helal kazanç getirmesini temenni ediyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Değerli arkadaşlar, tekrar gene güzel bir eğitim programında buluştuk, sizlerle bir araya geldik. Bugünkü formatta fark ettiyseniz dönem sonu işlemlerine değişik bir bakış açısı getirdik. Bundan sonraki eğitim programlarımızda da standart eğitimin dışında çok daha güzel konulara değindiğimizi göreceksiniz. Önümüzdeki ay 1 Şubat tarihinde gelir vergisi ile ilgili bir seminerimiz olacak. Gelir vergisi seminerini arkadaşlar geçici vergiden önceye aldık. Daha önceki dönemlerde Mart ayının başında yapılıyordu. Biz şimdi geçici vergiyi verdikten sonra beyannamenin doldurulmasında bir problem yok zaten. Bunu hepinizin yapabileceğini bildiğimiz için gelir vergisi seminerini geçici verginin önüne alarak en son kontrollerimizi yaparak daha muntazam, daha hassas bir beyan vermek için mücadele edeceğiz. Bunun için gelir vergisi seminerimizi 1 Şubat'ta muhakkak sizleri bekliyoruz. 14 Şubat tarihinde arkadaşlar Vergi Denetim Kurulu'yla bir panel hazırlığımız var. Bu paneli de sizlere duyuracağız. Burada vergi incelemesinde karşılaştığımız hususlar, biz mali müşavirlerin mesuliyetlerini anlatacağız arkadaşlar. Vergi incelemesinde gerçekten yeni bir döneme geçiliyor. Zeki Hocam bu konuda sizlere güzel bilgiler de verecek. Bu panelde de siz meslektaşların daha duyarlı olabilmesi için, daha başarılı olabilmesi için gerekli izahatları ve bilgilendirmeyi yapacağız. <clears throat> Eğitim programlarımız gördüğünüz gibi yoğun bir şekilde devam edecek. Ben kısaca bu konuda size 2014 yılıyla ilgili bilgi de vermek istiyorum arkadaşlar. 1 Şubat'ta gelir vergisi seminerimizi yapacağız. Arkasından kurumlar vergisi semineri. Elektronik fatura, elektronik defter uygulamaları 3 ay ertelendi biliyorsunuz. Bununla ilgili bir hazırlığımız tamam. Sizlere son bir kez bu konuda tekrar bir eğitim vereceğiz. Adli muhasebe uygulamaları şeklinde bir seminerimiz olacak arkadaşlar. Haziran ayı içerisinde. Burada da yeni bir iş kolu sizler için yeni bir gelir kapısı açmak için mücadele ediyoruz. Bununla ilgili de size adli muhasebede neler yapmanız gerektiği konusunda güzel bir eğitim programı hazırladık. Bunu anlatacağız. Eylül ayında Temmuz-Ağustos ayını arkadaşlar tatilden dolayı boş geçiyoruz. İstirahat etmenizi sağlamak için o döneme eğitim koymuyoruz. Eylül ayında yıllara sari inşaat, Ekim ayında şirketlerde birleşme, bölünme, tür değiştirme, yıl sonuna girmeden bunların hatırlatmasını.
Kasım ayında bilirkişilik eğitimiyle ilgili bir program yapacağız arkadaşlar. Kasım'ın sonunda bilirkişilik için müracaatın son zamanı. Biz daha önceden size bunun eğitimini vereceğiz ve bilirkişi olmak isteyen arkadaşlarımız kendilerini görsünler. Bilirkişilik yapıp yapamayacaklarına karar versinler. Eğer ki ben bu işi yaparım, buradan kendime bir gelir kapısı elde edebilirim diye düşünüyorsa bu eğitimden aldığı sertifikasıyla adliyeye müracaat ederek bilirkişi listesine adını yazdırsın diye düşünüyoruz. 6 Aralık tarihinde de arkadaşlar bağımsız denetim ve muhasebe standartlarıyla ilgili yeni bir seminer daha yapacağız. Çünkü yeni yıl girmeden önce, 2015 yılı girmeden önce bağımsız denetimde düşündüğümüz hadler biraz daha aşağıya çekileceğini düşünüyoruz. Ve daha fazla firmanın bağımsız denetime tabi olacağını, bağımsız denetçi olan arkadaşlarımıza yeni bir iş kapısı açılacağını umut ediyoruz. Bundan dolayı da devamlı bu eğitimlere ağırlık vereceğiz. Tabii ki bu arada arkadaşlar ekstra çıkacak yeni uygulamalar, yeni tebliğ çalışmaları var. Bu konuda yeni bir taslak çıktığı zaman da araya muhakkak ikinci bir program koyup ekstra eğitimlerimiz de olacak. Bunu muhakkak sizlerle paylaşacağız. Bunun akabinde odamızın konferans salonunda arkadaşlar bu kadar büyük gruplara değil de 150-200 kişilik arkadaşlara uzmanlaşma eğitimleri vereceğiz. Bunun listesini de hazırlıyoruz. İnternet sitemizde duyuru yapacağız. Sizlere de atacağız mail olarak. Bu uzmanlaşma eğitimine katılmak isteyen arkadaşlarımızı da 150 kişilik gruplar halinde, sayı fazla olursa da 2-3 sefer tekrarlayarak sizlere bu konuda da eğitim vereceğiz. Şimdi en önemlisi arkadaşlar, biz artık Eğitim Komisyonu Başkanımız Zübeyir Bey'e burada özellikle teşekkür ediyorum. Güzel bir çalışma hazırladı. Kendi eğitmenlerimizi yetiştireceğiz. Şu anki projelerimizden bir tanesi de bu. Bundan sonraki bizim eğitimlerimizde ben değerli hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Onlardan çok büyük katkı alıyoruz ama bizim içimizden de kendi hocalarımızı yetiştirmek zorundayız. Şimdi bugünkü programda isterdik ki bir tane mali müşavir arkadaşımız da değerli hocalarımızın da eşlik etseler, onlar da kendilerini yetiştirsinler ileriye dönük ve bu eğitim programlarını birlik beraberlik içerisinde yapalım diye düşünüyoruz. Bu konuda yapmış olduğumuz çalışmaları pazartesi günü web sayfamıza da koyacağız. Sizlere bir mesaj da atacağız. İşinizde eğiticilik yapabilecek yetki, bilgi, birikimi olan arkadaşlarımızı şimdi sayacağım konularda eğitmen olarak yetiştirmek istiyoruz. Görev yapmak isteyen arkadaşlarımızın müracaatlarını talep toplayacağız sizden. Gelen taleplere göre bu arkadaşlarımızı da eğiteceğiz. Bölgelerde yapacağımız seminerlerde, ufak seminerlerde bu arkadaşlarımıza görev vererek onların uzmanlaşmalarını, ileriye dönük kendilerini daha iyi yetiştirmeleri konusunda gerekli çalışmaları da yapacağız.
Bu eğitim konularını da şöyle sizlere özetleyeyim arkadaşlar. Dönem sonu işlemleriyle bugünkü işlemlerle ilgili içinizden de hoca arkadaşlarımızı yetiştirmek istiyoruz. Gelir vergisi, kurumlar vergisi, elektronik fatura, elektronik defter. Çünkü elektronik fatura, elektronik defter bizim en az 10 tane eğiticiye ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi kademe kademe hadler düştükçe bütün firmalar elektronik fatura, elektronik deftere geçecek. Başka çaremiz yok. Bu konuyu hepimiz en iyi şekilde öğrenmek zorundayız ve uygulamak zorundayız. Artık eski sistem defter belki de 4-5 yıl sonra tamamen bitecek. Bundan dolayı bu konuda çok iyi hazırlıklı olmak zorundayız. Biz ileriyi görüyoruz şu andan. Gerekli çalışmaları yapıyoruz. Kendi eğitmenlerimizi yetiştirerek bu konuda da gerekli çalışmaları yapacağız. Yurt dışı inşaat, onarım ve teknik hizmetler konusunda eğitici yetiştireceğiz. Bağımsız denetim muhasebe standartları konusunda eğitici yetiştireceğiz. Daha sonra da ihtiyaç olan diğer konularda da eğitmen arkadaşlarımızı görevlendireceğiz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, şu an geçen hafta içerisinde Maliye Bakanlığımızla görüşerek bazı düzenlemeler yapılması için gayretlerde bulunuyoruz. Şu anki projemiz BA ve BS formlarında otokontrol sisteminin getirilmesi için bir çalışma yapıyoruz. Bunu Ankara Odası'nın girişimleriyle gerçekleşecek eğer başarabilirsek. Biz BA, BS'leri ayın 30'una kadar verilme süresinin olduğunu biliyoruz ve beyanlarımızı veriyoruz. Fakat arkasından ne oluyor? Bir fatura postada gecikmiş olabiliyor. Kayıt yaparken personelimiz 6'yı 9, 3'ü 8 yazabiliyor. Bizim gözümüzden de kaçabiliyor. Arkasından ne oluyor? Bize bir ceza tahakkuk ediyor. Bu cezayı mükellefe de yansıtamadığımız için biz ödemek zorunda kalıyoruz. Ben Gelir Dairesi Başkanımıza ve Başkan Yardımcısı Mehmet Bey'e konuyu çok iyi anlattım. Ve sistemde eğer bir aksaklık olmazsa bu çalışmayı yapabileceklerini beyan ettiler. 30'unda beyannameyi verdikten sonra sistem 3 gün içerisinde otokontrol yapacak kendisini. Eğer uyuşmazlık olan firmalar varsa arkadaşlar sizlere uyarı mesajı atacak. Uyarı mesajı attığı zaman da 10 günlük düzeltme süresinde inşallah cezasız olarak bu işi çözeceğiz. Yani düşündüğünüz zaman gerçekten bu meslek, yani bizim odaların vazifesi bu arkadaşlar. Biz eğer meslek için mücadele edersek, meslek için düşünür, taşınırsak ben sorunları çözebileceğimize inanıyorum ve buradan bakanlık yetkilerimize, Gelir Dairesi Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Ne zaman gitsek, Bakan Yardımcımız Abdullah Erdem Bey özellikle kapısı bize açık ve her türlü sorunumuzu dinliyorlar arkadaşlar. Demek ki yani isteyenin bir yüzü kara, vermeyen de zenci diyoruz. İsteye isteye bir şeyleri alabileceğimize inanıyoruz. Değerli arkadaşlar, yeminli mali müşavir üstadlarımızla ilgili biliyorsunuz dün size bir mesaj attık. Kendilerini çok seviyoruz, çok değerli arkadaşlarımız, çalışma arkadaşlarımız. Fakat biz ücretsiz yaptığımız her işi angarya olarak görüyoruz.
Angaryalara da karşı olduğumuzu her zaman belirtiyoruz. Biliyorsunuz yeminli mali müşavir üstadlarımıza karşıt inceleme adı altında hizmet veriyoruz. Bizlerden mail yoluyla veya göndermişleri posta yoluyla karşıt inceleme formlarını doldurmamızı ve şu belirtilen kargo firmasıyla da gönderilmelerini talep ediyorlar. Tabii ki biz bu vazifemizi yapıyoruz fakat bunun karşılığını bugüne kadar alamadığımızı sizlerden gelen şikayetlerde bunu da gördük. Biz ücret tarifesine bu şekilde bir sistemin girmesi için mücadele yaptık ancak bunun ücret tarifesine girme şansı yok. Arkadaşlar, karşıt inceleme yeminli mali müşavir üstadlarımız tarafından gelinerek bizzat yapılması gereken bir inceleme. Değerli üstadlarımız kendileri gelmeyerek bizlere mail, fax yoluyla veya kargo yoluyla gönderdikleri zaman onları yapması gerektiği incelemeyi bizim personelimiz veya bizler yapıyoruz ve bunun için zaman harcıyoruz. Personelimizin zamanını harcıyoruz. Onlara ödediğimiz ücret bizim cebimizden çıkıyor. Ayrıca fotokopi çekiyoruz, gerekli dökümler yapıyoruz, kartuş harcıyoruz. Bir maddi maliyeti de oluyor. Bundan dolayı danışma meclisimizi toplayarak burada bir tavsiye kararı aldık. Bu tavsiye kararında da 75 TL şeklinde bir ücret açıkladık arkadaşlar. Bu ücreti talep etme hakkınız var. Biz bunun arkasında duruyoruz. Fakat yeminli mali müşavir üstadımız derse ki ben gelip yerimde denetimimi yapacağım. Siz bütün evrakları, belgeyi hazırlamak zorundasınız. Hazırlayıp bizzat da üstadımızı davet edersiniz, randevunuzu verip yaptırırsınız. Ama üstadımız gelmek istemiyorsa kendisinden bu ücreti talep etmenizi özellikle burada sizlerden rica ediyorum. Eğer ki etmezseniz angaryaları kabul etmiş olursunuz arkadaşlar. Bu konuda sizleri de uyarıyorum. Özellikle bu konuyu da vurgulamak istiyorum. Bölgesel eğitim toplantılarımızı ve değerlendirme toplantılarımızı yaptık arkadaşlar. Bundan sonra da 6 aylık sürelerde yapacağız. Bu toplantılardan ben çok verim aldığımıza inanıyorum. Çünkü yaptığımız toplantılarda ilgili vergi dairesi müdürümüz, Sosyal Güvenlik Kurumu müdürümüzü aynen bu kürsüde olduğu gibi bu tarafa oturtturduk. Bizler de yanlarına oturduk ve siz bölgedeki arkadaşlarımızı toplayarak dedik söyleyin yani bir ne sıkıntınız var, ne derdiniz var. Vergi dairesinden, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan karşılaştığınız sıkıntıları, problemleri paylaşalım diye güzel bir toplantı yaptık. Daha önce hep söyleniyordu. Biz istiyoruz, yapmıyorlar. Şu vergi dairesinde problemimiz var. Direkt bizzat o arkadaşlarımızla bu toplantılarımızı yaptık ve kendileri de çok verim aldılar. Bölgedeki meslektaşlarımız da çok verim aldı. Buradaki en güzel başarı istediğimiz zaman onlarla diyalog kurulabileceğini, kendilerinin devamlı meslektaşlarımızı yanlarına beklediklerini, personelden kaynaklanan hatalar olabileceğini ama bunların en basit şekilde çözülebileceği konusunu paylaştık arkadaşlar.